Hayatınızda bir şeylerin düğüm olduğunu, problemlerin böyle yumak gibi bir araya geldiği her zaman olmuştur, hepimizin olmuştur, herkesin. Bazen uzmanların, bazen uzman olmayan insanların, herkesin hayatında kontrolden çıkmış düğümler vardır. Hayatınızdaki düğüme iyi odaklanın. Eğer düğüm çok gerginse çözemezsiniz. Bir düğümü çözmek istiyorsanız iyi odaklanın. Hayatınızdaki tıkanık noktalara bakın. Sakinleştirmek, ipi rahatlatmak zorundasınız. Eğer ip biraz gevşerse, rahatlama olursa düğümü çözmek çok kolaylaşır. Düğümü zorlaştıran şey ipin keskinliği, gerginliği ve sertliğidir. Şimdi hayatınıza iyi odaklanın problemlere bakarken. İyice odaklanın hayatınıza. Ne kadar gergin olduğunuza odaklanın. Diğer insanların probleme, o düğüme konu olan insanların ne kadar gergin olduklarına odaklanın. Yüksek mi? O zaman bu problem çözülemez. Önce ipi gevşetin. Önce duyguları gevşetin. Önce rahatlayın. Bir konu dağılsın biraz. Bir sakinleşin. Ondan sonra doğru çözüme ulaşacaksınız. Hayatınızın kıymetini bilin. Bazı şeyler sadece bir kere hayatımızda elimize geçiyor. Ailenizin kıymetini bilin. Hayatınızın kıymetini bilin. Sağlığınızın, olan sağlığınızın kıymetini bilin. İşte böyle. İyi odaklanın. Düşünün. Ve gevşetin ipleri biraz. İşte böyle. İşte böyle. Çok güzel. Çok güzel.